Herkese selamlar. Bugün sizlere Alman vatandaşlığına başvurduğumuzun haberini vermek için böyle bir video çekeyim istedim. Biz beş kişilik bir aileyiz biliyorsunuz. Bu hafta Alman vatandaşlığına başvuruda, aslında bu hafta değil, daha önceden başvuruda bulundum ben online olarak ama bu hafta bir randevumuz vardı belgeler, belgeleri teslim etmek için. Bu hafta belgeleri götürdüm. Eşim de geldi. Onun da çünkü imzası gerekiyordu. Eşim, ben ve çocuklar şeklinde bütün herkesi Alman vatandaşlığına başvuruda bulunduk. Biliyorsunuz yeni yasa gereği çok daha kolay ve hızlı bir şekilde Alman vatandaşlığına geçilebiliyor. beş yıl Almanya'da bulunan ve çalışan bir insan, en azından son iki yılı çalışıyorsa, beş yıl Almanya'da bulunmuşsa ve son iki yıldır Almanya'da çalışıyorsa, B bir Almancası varsa Alman vatandaşlığına başvurabiliyor. Hatta ve hatta C bir Almancası varsa üç senede bile başvurabiliyor. Böyle bir yasa var şu anda. Dünyanın en iyi vatandaşlık yasalarından biri. Tabii Türkiye'dekileri saymıyorum. Onlar çok daha benim beğenmediğim ve tasvip etmediğim yasalar. Ev alarak vatandaşlık. Burada şöyle bir şey var. Almanca bilmeniz gerekiyor orta düzey. Alman yasalarına bağlı olduğunuzu gösteren Einbürgerung testi başarıyla geçmeniz gerekiyor. Ve işte bilmem şu kadar Almanya'da çalışmanız gerekiyor vatandaşlığa başvurmak için. İşte dediğim gibi son iki yıl çalı- minimum çalışmanız gerekiyor. beş yıldır da ya da üç yıldır da Almanya'da olmanız gerekiyor. Duru, dil bilginize göre. Vallahi şimdi başvuruda bulunduk. Oradaki memure hanım dedi ki bize yaklaşık olarak dört beş ay sürecek. Aslında bana göre bu kısa bir süre. Çünkü daha önceden başvuranlar hep en az bir sene, iki sene sürüyor diyorlardı. Şimdi kısaltmışlar. Süreler biraz daha kısa çünkü herhalde biraz dijitalleşme var yani. Arka planda biz çok görmüyoruz ama Almanya'da da bir dijitalleşme akımı var gibi gözüküyor. Bu süreler çünkü başka türlü kısalmaz. Yani bence burada bir dijitalleşme var ve süreyi hızlandırmışlar. Bir de şöyle bir şey var. Biz küçük bir şehirde yaşıyoruz. Yani burası Altötting. Daha doğrusu Burghausen'da yaşıyoruz. Altötting Kreis'teyiz. Demek ki küçük yerlerde bu işlemler biraz daha hızlı. üç ayda dört ayda alanları da duydum. iki ayda alanı bile internette gördüm. Bizimki de üç dört ay ya da beş ay sürecek. Hadi olsun, sene sonunda muhtemelen alacağız. Gelelim masraflara. Alman vatandaşlığına başvuruda yetişkinlerden iki yüz elli beş euro ücret alınıyor. Çocuklardan da elli elli beş euro arası bir ücret alınıyor.
Şu anda ben sadece benimkini verdim. Çocuklarınki vatandaşlığa başvuruları onaylandığında ya da ve eşiminki onaylandığında muhtemelen kimliklerinin çıkmasına artık çok az kaldığında filan gidip ödeyeceğiz. Şu anda gerek yok dedi para vermenize oradaki memur memure hanım. Durum bu şekilde dostlar. Vatandaşlığı aldığımızda tekrardan bir video çekeriz. Şimdi sadece başvuru yaptık dediğim gibi. Başka bir ücret var mı? Yok, başka bir ücret yok ama bol miktarda belge toplamak gerekiyor. İsterseniz o belgelerin de tek tek sayayım. <laughs> Yani kira kontratı, emeklilik bilgileri, emeklilik ödenme günleri, yılları filan. İşte ev aldıysanız ev borcunun, ya bankaya olan borcun ödeme taksitleri, ne bileyim iş sözleşmeniz, son üç ayki işten aldığınız maaşın bilgileri, tabii ki dil bilgisi sertifikaları, işte Einbürgerungstest sertifikası, çocuklar okula git, çocuklar için başvuruyorsanız çocukların okula gittiğine dair belgeler, çocukların son aldığı işte Zeugnis yani karne diyelim Türkçesi, karneler. Neler var neler yani. Bir dosyayı böyle bayağı bir doldurmuştum. Öyle götürdüm. Vallahi size de zaten mektupla <laughs> başvurduğunuz zaman belge listesi gelecek. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.